SecTech Endüstriyel ana sponsorluğunda Luna Medya Ajans Başkanı Veysel Uluyer'le RatelMedya kurucu ortakları Soner Zorluoğlu ve Hakan Başak'ın organizatörlüğünde düzenlenen ikinci Kristal Şehir ve Başarı Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Yılın çıkış yapan inşaat yatırım markası geliyor. Island Green Construction. Firma adına proje müdürü Mustafa Tuna alkışlarınızla buraya geliyor. Buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz. Şöyle vereyim.
İyi akşamlar, iyi eğlenceler diliyoruz. Genç girişimci ve çalışanlarıyla inşaat sektöründe Kıbrıs'ta bir atılım yapmak durumunda kaldık. Denizine, yeşiline saygılı, onu koruyan bir anlayışla iyi bir yerlere geldiğimizi düşünüyoruz. Sizleri de oralarda görmekte mutlu olacağımızı iletmek istiyorum. Tekrardan iyi eğlenceler diliyorum.
Şöyle takdim edeyim efendim. Tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Hayırlı olsun. Alkışlarla uğurluyoruz efendim.
Tebrik ediyoruz, alkışlarla uğurluyoruz.